Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanlığı tarafından seçim çalışmaları planlama ve projelendirme toplantısı yapıldı.
Artık tabanlık kaybediyorlar. Buz eridi. Bunların kurtuluşu yok.
Hatmek'te düzenlenen toplantıya Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanı Ertuğrul Gün, Arsuz Belediye Başkanı Nazım Çulha, Samandağ Belediye Başkanı Mithat Nehir yanı sıra birçok partili ve davetli katılım gösterdi. Toplantıda Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili adayları da tanıtıldı. Programda kısa bir konuşma yapan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanı Ertuğrul Gün, yapacağımız seçim çalışmaları bu yöntem ve tekniklerle bu seçime nasıl hazırlanırız, ülkemizi 12 yıl yürüten, yöneten bu siyasi iktidardan nasıl kurtuluruz hesaplarıyla yol haritamızı belirleme toplantısıdır. Analizlerini yapıp çalışmalarımıza hızla devam edeceğiz şeklinde konuştu.
Umarım iyi bir çalışma yöntemiyle çalışmalarımızı Hatay'ın en ücra köşelerine yayan 8 Haziran sabahı halkın iktidarını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını, Sayın Genel Başkanımızı 8 Haziran'da Başbakan görmek umut ve dileğiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Samandağ Belediye Başkanı Mithat Nehir ise bölgede var olan sıkıntıları en iyi şekilde halkımıza izah ederek bütün gücümüzü Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında birleştireceğiz. Diğer belediye başkanlarıyla bir araya gelerek elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz ifadelerini kullandı.
Ben aday olursam partinin yanındayım, olmasam partiye nasıl zarar veririm ya da bu partinin dışında herhangi bir yapılanmaya ön açacak adımlar atıyor.